Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, bugün tekrar videodayız ve aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Bir de bu şekilde yapacağız. Şifa olsun canlar inşallah. Oh. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Ona bakacağız. Evet. Genel kolektif bir açılım olacak. Deste seçmeli yapmayacağım. Aslında bunu haftanın başında yapmıştım galiba ama şimdi tekrardan niyeyse böyle bir şey istiyor canım. Öyle bir şey duymak istiyor belki de. Belki de ihtiyacınız var canlar. Olabilir mi? Olabilir tabii ki. Neden olmasın? Hadi bakalım o zaman. Benden özel açılım ve danışmanlık isterseniz Instagram hesabımız videomuzun altında yer alacak arkadaşlar. Oradan tarot için randevu alabilirsiniz. Onun akabinde canlar görüntülü yapmıyorum konuşma. Sadece telefonla oluyor ve ses kaydı isterseniz ses kaydı gönderebiliyorum. İki seçenekle yapıyorum. Evet, soruyorsunuz, randevularda da soruyormuşsunuz. Neden görüntülü yapmıyor ya da ses kayıt ve normal telefonla fark ne dediğinizde bunu da açıklayayım arkadaşlar. Normal telefon iki seçenek yapıyorum ben. Ses kayıt seçeneğimiz var. Ses kayıtta size açıyorum. Sizin adınıza niyet ederek açıyorum ve WhatsApp üzerinden size gönderiyorum açılımınızı ve şükürler olsun ki şimdiye kadar da hiçbir problem yaşamadık. Gayet güzel sonuçlar alıyoruz. İkincisi de normal telefon görüşmesi. Normal telefon görüşmesinde birebir enerji aktivitesi oluyor ve ben gerçekten çok yoruluyorum. Ve ona göre de tabii ki ücretlendirmemiz var arkadaşlar. Lütfen biraz emeğe saygı diyelim. Alma ve verme dengesi. Kimseyi zorla hiçbir şekilde açılıma davet etmiyoruz. Yani imkanı olanlar zaten yapabiliyor. Ya da ben hep şunu derim. Gerçekten kime şifa olacaksam her gün bunu söylerim Yaradan'a. Kime şifa olacaksam o gün o kişiye randevum olsun derim. Sesli ya da normal. Normal görüşmede evet birebir enerji aktivesi olduğu için gerçekten canlar bir ya da iki kişiyle konuşmuyorum ben. Gün içerisinde bir sürü kişilerle de farklı farklı işlerim de var zaten benim. Hem oradaki insanlarla hem bir de telefonla olan randevularla konuşuyorum ve gerçekten enerjim düşüyor. Bu enerji işi bilenler bilir. Sizden sadece biraz saygı göstermenizi istiyorum. Dediğim gibi kimseyi zorla davet etmiyoruz. Yaradan sistem kimi bana yönlendirecekse onlarla konuşuyorum sadece. Ve şifada oluyorumdur inşallah ki oluyorum.
Daha da çok kişilere ulaşırım inşallah. Şifa olmak adına diyorum. Bunu bir açıklamak istedim. Çünkü çok fazla soru gelmiş arkadaşlarımıza. Buradan benden duymanız daha güzel olur. Yazıştığınız kişi ben değilim. Bana yardım eden canlar var, sağ olsunlar. Randevuları oluşturuyorlar. Onları da anlayış gösterirseniz sevinirim arkadaşlar, olur mu? Hadi bakalım o zaman gündemimize bir geçelim mi? Öncelikle bir aklınızdaki kişinin güncel bir enerjisini bir okuyalım. Anın enerjisi neymiş aklınızdaki kişinin şu anki enerjisi? Haydi bir bakalım bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi enerjisi neymiş? Haydi bakalım. Çok özlüyorum diyor. Çok seviyorum, çok özlüyorum, çok düşünüyorum. Evet, belki de gerçekten size bir haksızlık etmiş. Adaletten, sözleşme, evet evlilikten, anlaşmadan, fakat böyle terazi olduğu için de ilahi adaletten de bize bahseder. Ve size karşı benim burada hissiyatım, anın enerjisi ne dediğimde gerçekten bir haksızlık, bir eşitsizlik yaşattım ya da yaşıyorum ve şimdi bunun bir vicdan azabını ödüyorum. Bir güçsüzlük söz konusu olabilir. Bakın gördüğünüz gibi hilekar kartımız da geldi. Evet, size karşı yapmış olduğu bir hata var ve diyor ki ben ona bir haksızlık yaptım. Anın enerjisinde aklınızdaki kişinin bariz şu diyor. Çok pişmanım. Ciddi anlamda çok sevdiğim, sevildiğim bir kişiyi kaybettim ya da kaybetmek üzereyim. Gücümü tekrardan kazanıp aslında onunla bir barış, bir anlaşma, bir iletişim yapmak istiyorum ya da iletişime geçmek istiyorum. Fakat beni o kadar hilekar, o kadar kötü ya da bana o kadar kızgın ki şu an için elim kolum bağlı, cesaret edemiyorum diyor. Zaten size olan enerjisini okuyorum ben. Kendi hayatının özel enerjisi değil. Sizden bağımsız derim. Ama şimdi sadece size olan şu anki enerjisini okuyorum. Ve evet diyor ki gerçekten çok pişmanım. Yani burada bariz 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 benim hissettiğim arkadaşlar tamamen size hilekar davranan, duygularını göstermeyen, arkanızdan iş çeviren, belki de kalbinizi kıran konuların ortaya çıkması ve onun akabinde sizin ona ya da sizin bu ilişkiyi bitirmenizle ya da aranızdaki bu iletişimsizliğin nedeni kendi yapmış olduğu hilekarlıklardan kaynaklı olduğu için ve ona gerçekten Bir sırt çevirdiğiniz için elinin kolunu bağlı olduğunu söylüyor. Ve diyor ki evet ben güce gelmek istiyorum. Ben tekrardan <laughs> sahibime gitmek istiyorum. Ben tekrardan o eski gücüme kavuşmak istiyorum. Belki de bunu hilekarlıkla da yapabilir. Onu da söyleyeyim. Sizi tekrardan kazanmak adına, sizinle tekrardan bir anlaşma yapmak adına, görüşme adına bir hilekarlıkla tekrardan size gelebilir. Nabzınızı yoklayabilir. Ona haberiniz olsun. Bu şekilde şu an için öyle bir durum çıktı gibi vallahi. Devam edelim mi? Ne ile devam edelim bakalım. Oşomuzu alalım. Evet, size karşı enerjisine bir bakacağız tekrardan. İşte gördüğünüz gibi üzüntü. Şu an gerçekten bir üzüntü içerisinde, dedim ya, bir pişmanlık, bir şeyler, bir haltlar yemişim. Ağzım çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Yani bir haltlar yemişsin belli ve şimdi ay çok üzüntülüyüm. Çünkü ben onu çok seviyorum. Canlar, Osho kartında aşıklar kartı çok zor çıkan bir karttır. Evet. Çok pişmanım. Ben ona aşığım. Ve şu an gerçekten tekrardan güce gelmesi sebebi, gerçekten tekrardan gaza gelme nedeni size olan sevgisi bir. İkincisi bariz an be an hayal etmesi. Ve bakın hilekar kartı ve soytarı çok ciddi bir adım atacak ve buna <laughs> gerçekten siz bile şaşırabilirsiniz. Evet, elinizi kolunuzu bağladığı süreçler yaşatmış size. Hem size hem de kendisine diyor ki evet ben hem kendime hem de ona gerçekten elimizi kolumuzu bağlayacak durumlar yaşattım. Çünkü ben çok cesaretsiz ve korkaktım. Bazı şeyleri çok net ona söyleyemedim. Net enerjisi bu size karşı ve diyor ki bazı hilekarlıklar, bazı beyaz yalanlar veya aranıza üçüncü kişi girmiş olabilir, aile girmiş olabilir, eş, dost, kendi özgürlük sevdası veya duyguyu gösterememe, ketumluğundan kaynaklı, egosundan kaynaklı, duygu gösterememe, saklama durumundan kaynaklı ayrıldıysanız işte şimdi bunları riske atarak, kendi hayatında risk olarak gördüğü, yapmadığı bazı şeyleri riske atarak, nedeni de size olan aşkı ve sevgisinden kaynaklı zaten bu üzüntüyü, bu özlemi, bu vicdan azabını bitirmek adına bir eylem yapma hazırlığında. Çünkü siz onun yansımasısınız. Yani o kadar güzel, belki son konuşmanız, şöyle bir şey geldi şu an. Belki bir konuşma yaptınız ve resmen ona kendisini yansıttınız. Belki de farkında değildi. Gerçekten ona bir aynalık yaptınız ve o aynalıkla bazı şeylerin daha net farkına varmış gibi gözüküyor bana. Evet.
Seni sansar seni. <laughs> Hadi bakalım. Yani tilki değil de amcasının oğlu çıktı yani. Bakar mısın? <laughs> Tilki değil amcasının oğlu yani. Diğer kartlarda da tilki var. Hadi bakalım. Canlar size ne söylemek ister? Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, diğer yarınız belki de öyle görüyorsunuz. Eşiniz size ne söylemek istermiş? Evet, şu an gerçekten kendi kendimi sorguladığım bir süreçten geçiyorum. Bir aydınlanma. Bakın biraz önce demiştim. Belki de bir şey yansıttınız ona ve o yeni yeni idrak etti bunu. Ve diyor ki evet şu an gerçekten bir aydınlanma yaşıyorum. Olayları bu yönden hiç bakmamıştım. Belki de gerçekten kendimi kapattığım, hakikatten uzak olduğum ve gerçekten bazı şeyleri daha kıt anladığım bir zaman yaşadım. Ama şimdi, şu anda yaşadığım bu durum gerçekten bir aydınlanma olabilir. Sana demek istediği şu. Ya ben aydınlanıyorum. Günaydın diyeceksiniz siz de. Günaydın canım. Atalan Üsküdar'ı <laughs> geçti. Evet, size ilk başta onu söylemek istiyormuş. Evet, gerçekten aydınlandım ve daha farklı düşünmeye başladım. Sezgisel. Oo, biri güneş, biri ay. Çok duygusal bir süreçten geçiyor. Sizi çok yoğun düşündüğünü, sizin de onu düşündüğünüzü, belki bu dönem içerisinde gerçekten telepatik bağlar üzerine daha bakın 11-12 birbirinizi tamamlamak adına belki de rüyalarda, belki de düşüncelerde kendinizi hem o hem de siz olarak hissettiğiniz bir zamandan geçtiğinizi görmekteyim. Evet sizi çok hissediyor. Evet sizi çok düşünüyor bu dönem içerisinde. Fakat siz de onu düşünüyorsunuz ve diyor ki biliyorum sen de beni düşünüyorsun. Fakat birbirimize evet şu an küsüz. Bakın siz ayrı tarafa bakıyorsunuz, o ayrı tarafa bakıyor. Fakat arada müthiş bir sezgisel telepati hissiyat var canlar. Ve diyor ki evet ben tekrardan seninle birlikte doğmak adına bir eylem yapmak istiyorum. Ben seninle yeniden doğmak istiyorum. Ben bunun aydınlığındayım ya da ben şu an bunu düşünüyorum. Evet bana ne kadar sırtını dönsen de benden ne kadar soğuk olsan da veya aramızda bir ayrılık yaşansa da ben şunun bilincindeyim. Ben seninle doğmuşum. Ben seninle doğuyorum. Ben seninle güçleniyorum. Sen benim ışığımmışsın. Nasıl dünyanın güneş enerjisi ise arkadaşlar siz de onun güneşiymişsiniz. Ve ciddi anlamda ona enerji veriyorsunuz. Ve diyor ki evet ben bu enerjiyi tekrardan istiyorum diyor. Ama bana buz gibisin.
Evet, belki de gerçekten bu insan, şunları da alalım. Cesaret. Bir cesarete gelecek canlar, onu da söyleyeyim. Evet, belki de hayatında biri vardır, sizden ayrı başka bir partneri varsa ondan özgürleşmek istediğini söylüyor bize. Evet, bir cesarete geleceğim. Daha önce belki de sana karşı eylemlerimde gerçekten bir cesaret gösteremedim. Risk almak istemedim. Fakat şimdi gerçekten hem risk alarak hem de biraz cesaret göstererek bir adım atmak istiyorum. Ve bunu kendi özgür irademle yapmak istiyorum. Çünkü ben artık kendi hayatımda, özellikle özel hayatımda duygularımı çok net ifade etmek istiyorum diyor. Geç kalmadıysa tabii. Sanki bana biraz geç kalmış gibi geldi ama hiçbir şey için geç değil tabii ki. <laughs> Bariz size söylemek istediği, evet, biri için belki sizi terk etti. Biri için eşi olabilir, ailesi olabilir arkadaşlar. Kendi özgürlüğü olabilir. Ama diyor ki bundan son derecede şu an rahatsızım ve gerçekten şunun idrakındayım ki evet, bir cesarete gelmem gerek, bir risk almam gerek ve bu riski sadece senin için alabilirim. Çünkü sen benim hayatımın güneşisin. Çünkü ben seninle ısınmışım. Sen benim enerjimmişsin. Ve çünkü ben seninle yeniden doğmuşum diyor arkadaşlar. Sizi çok özlediğini, ciddi anlamda sizi çok fazla düşündüğünü ve çok fazla ikilemlerde kaldığını da iletiyor bize kendisi. Evet. Bir canlar, bir teklif ya da bir özür ya da bir iletişime geçmede potansiyeli var bu insanın. Evet. Devam et bakalım. Evet, bakın. Gerçekten bu insan size karşı bir eylem, kendi yaptığı bir eylemi, bir hareketi hiç onaylamadığını, hoş görmediğini, bunu size yapmış olamam, olmamalıydım dediğini söylüyor bize ve içinde bulunduğu durumdan kurtulmak istiyor. Bir vicdan azabı çalıştırıyor olabilir, bir üzüntü, bir pişmanlık çalıştırıyor olabilir ve size karşı tavrının da hiç iyi olmadığını, şu an size belki hiç aramıyor, hiç sormuyor. Bunun da bilincinde, yanlış yaptığının da bilincinde bu insan. Ve diyor ki şu an korkuyorum. Şu an korkuyorum. Bu insan evli ise aranızdaki ilişkinin, eğer bir yasak ilişki içerisindeyseniz onun açığa çıkmasından aşırı derecede korkuyor arkadaşlar. Yani bariz şunu söylüyorum. Eğer aklınızdaki kişinin bir eşi varsa, bir ailesi varsa sizinle yaşadığı ilişkiden ortaya çıkmasından çok fazla korkuyor.
Aslında onaylamadığı da bir hem sizin hem de onun bir ilişki. Fakat diyor ki yapamıyorum. Biliyorum yanlış bir ilişki. Onaylamıyorum. Onun da onaylamadığını biliyorum. Bile bile bu işe girmediğimizi biliyorum diyor. Eğer yasak aşk ilişkisi içerisindeyseniz. Ama bile bile de ondan vazgeçemiyorum. Sürekli düşüncemde, sürekli kafam, beynim, vücudum onun istediği bir süreçten geçiyorum. Ve ben onu kaybetmekten çok korkuyorum diyor bize aklınızdaki kişi. Eğer ikinci senaryo bir yasak ilişki içerisinde değilseniz arkadaşlar, bu insan size karşı bir eylem yapmış, size karşı bir tavır takınmış, belki de sizi kıskandırmak amaçlı bazı şeyler yapmış ve bundan son derecede pişman olmuş. Çünkü ayrılmışsınız. Çünkü soğukluk girmiş, siz tavrınızı sergilemişsiniz. Ve diyor ki bundan son derecede endişeliyim. Ben onu kaybetmek istemiyorum. Kaş yapayım derken göz çıkardım moduna girmiş canlar bu. Evet, yine özgürlük teması. Ya bu aklınızdaki kişi gerçekten özgürlüğüne düşkün. Özgürlük de özgürlük. Aman da hoplayayım, zıplayayım, uçayım, kaçayım, denize gireyim, çıkayım kuşlar gibi hop hip deyip <laughs> böyle var, çok var böyle. Aman kimse bana karışmasın. Ben istediğimde geleyim, ben istediğimde gideyim, ben istediğimde öpeyim, okşayayım, cimcikleyeyim, hop ondan sonra gideyim modunda belli ki var aramızda demek ki. İşte şimdi bu durumlardan da pişman olan bir kişi. Evet, diyor ki evet ben özgür yapıda bir insanım. Evet, kendi menfaatim için hareket ediyorum. Çünkü kesinlikle gelemem ben özgürlüğüme engel vurmasına. Ama şunun da bilincindeyim şu an. Evet, ben bu kadar özgür ruhluyum ama benim şu andaki durumum daha kötü. Özgürlük içinde hapsolmuş durumdayım. O özgürlüğün de tadını çıkaramıyor. Çünkü siz yoksunuz. Çünkü ona engel olan yok. Çünkü ona gem vuran yok. Ve diyor ki ben bundan son derece pişmanım. Çünkü bir aydınlanma yaşıyorum. Dedim ya siz bu insanla sanki bir anın enerjisinde çıkmıştı. Bir şey yansıtmışsınız. Şunu söyleyeyim, son konuşmanız ona acı koymuş yani. Böyle tam ters köşe olmuş. Ve diyor ki ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Evet. Eğer sizden dediğim gibi yine yasak aşk ilişkisi varsa da bu insan bulunduğu yerden bariz özgürleşmek istiyor.
Bariz diyor ki yani ben oradan özgürleşmek istiyorum ve seninle birlikte olmak istiyorum. Evet biliyorum, özgürleşmeye karar verdiğim an acı da çekeceğim. Kaybetmek istemediğim bazı şeyleri de kaybedeceğim belki öbür taraftan. Onu da biliyorum. Belki yakalanacağız, canım acıyacak. Onu da biliyorum. Ama oradan uzaklaşmak istiyorum. Evet, risk almak istiyorum çünkü senden vazgeçemiyorum. İlişki durumunuz ne olursa olsun beni izleyen can, bu kişi sizden vazgeçememiş. Bariz belli. Bunu duymanızı istiyor. Ve lütfen beni affet. Geberiyorum seni. Çok özlüyorum. Allah daha beter olma diyeceğim. <laughs> Şimdi danışanlar öyle konuşuyorlar tabii. Sinirlisiniz de. Öyle çok var. Ay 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 ay. <laughs> Yapmayın yapmayın demeyin öyle. Boş verin. Evet. Beni affet diyor ya. Beni bağışla. Beni hoş gör. Beni affet lütfen. Evet, ben sana karşı bir hata yaptım. Bir yanlış yaptım. Ve sonucu da her ikimize acı verdi. Ama şimdi çok pişmanım. Ve ben seni çok düşünüyorum diyor. Ben seni çok düşünüyorum. Bu insan bir riske girmeyi çok düşünüyor. Bir karar almayı çok düşünüyor. Bir karar ki onu gerçekten riske sokacak bir karar almayı düşünüyor arkadaşlar. Çok titiz davranıyor. Olması ve olmaması gerekenler üzerine derin bir muhakeme oluşturduğunu söyleyebilirim. Ama sizi de çok düşünüyor. Hadi bakalım. Tarot ne diyecek peki? Geliyorum diyor. Ne kadar bana kızsan da, ne kadar bu durum içerisinde yapışıp kalsak da, elimiz kolumuz bağlı olsa da diyor beyimiz arkadaşlar. Oy, ay. Kılıç Prensi. Yani yemişim senin sinirini diyebilirsiniz arkadaşlar. Çabuk sönüp çabuk sinirleniyor. Biraz erkeklik taslayacak size. Yani biraz egolu gelecek. Hani bastırmak ya da hakimiyet kurmak adına ama çok işlemeyecek. Anında sönecek zaten. Bir teklif, bir haber alacağınızı söylüyor <laughs> bize. Evet bakın gerçekten elinin kolunun bağlı olduğunu ama buna rağmen bir risk alacağını, çünkü eğer risk almazsa sizi kaybedeceğini söylüyor aklınızdaki kişi. Evet. Biraz da çekiniyor Can'a. Yani şu an biraz çekinme var. Çünkü sizi hayal kırıklığına uğratmış ve gerçekten engeller var aranızda. Yani sınandığınız bir dönemden geçiyorsunuz ve size karşı adım atmak istiyor, atacak ama çekine çekine de bir adım atacak. Çünkü sizin ne tepki vereceğinizi çok bilmiyor. Beni kısıtlayabilir diyor. Dur, dur orada. Beni kısıtlayabilir bu diyor şimdi diyor. Ama ne olursa olsun evet bakın bu insan bariz sizinle bir Teklif bir şey var yani. Beni affetmelisin diyor. Ve ben beni affedene kadar ben senden vazgeçmeyeceğim. Bugünlerde çok ay bakar mısın işte düşünmeniz. Bu aşk riske değer diyor. Cesarete değer. Çünkü bu aşk gerçek aşk. Evet. Yani şunu söyleyeyim. Seviyor canlar, seviyor. Bir şeyler depreşmiş sizinkinde. Din, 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 din diye. Bariz depreşti diyor. Duramıyorum. Duramıyordu. Çok özlüyordu. <laughs> Hadi bakalım. Devam et. Evet, teklifi geliyor. Bir telafisi, bir teklifi geliyor. Bariz onu düşünüyorum diyor. Ve ne kadar çekingen olsa da bir risk alacak. Durumu ne olursa olsun, ilişkinizin durumu ne olursa olsun bir risk alıp gerçekten bir eylemde bulunacak. Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Çünkü sizi çok özlemiş ve gerçekten seviyor ve size karşı yaptığı bir durumdan da çok pişman. Yapmamalıydım bunu diyor arkadaşlar. Devam edelim. Ne söylemek isterdi? Bana karşı o kadar naziksin ki seninle tüm hayatımı birlikte yaşamak istiyorum. Ama ya niyeyse bugün böyle şeyim yani böyle sus diyesim ağzına çarpasım <laughs> geldi yemin ediyorum böyle. Allah Allah. Sürekli hayal ediyor sizi, anladık. Seninle bütünleşmeyi hayal ediyorum. Seninle birlikte yaşamak istiyorum. Bunlar benim düşüncelerim, bunlar benim hislerim. Çünkü ben senin kadar anlayışlı, senin kadar nazik bir insan görmedim diyor. Sana kendimi ispatlamaya çalışmak istiyorum ve ben gerçekten bir emek vermek istiyorum diyor. Belki de şöyle bir şey var. Gerçekten hani yasak aşk içerisindeyseniz aileme karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Yani eşime karşı ya da üçüncü kişilere karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum diyorsa inanın doğru. Onu söyleyeyim. O konuda hakkını yemem. O konuda doğru söylüyor. Söylemiş yani. Ve bu konuda da evet ispatlama hani nasıl yapacak bilmiyorum ki. <laughs> Zor yani canlar. Ama şunu söyleyebilirim ki doğru söylemiş o konuda. Ve şimdi şu an sana yaşattıklarımın aynısını ben yaşıyorum diyor. Evet, beni seçebilirsin, seçmeyebilirsin. Ben sana bir eylemde bulunacağım. Ve eğer saygı da duyacağım. Eğer beni seçmezsen, eğer bana emek ver dersen, eğer beni bekle dersen, seni bekleyeceğim. Eğer bana emek ver dersen, emek vereceğim. Eğer beni her şeyimle kabul edip bu ilişkiye tekrardan start verirsen, başlama verirsen, evet, ben bu sefer çok istikrarlı olacağım diyor.
Belki de bir mucize bizim seninle buluşmamız. Onu da biliyorum diyor. Çünkü seni çok üzdüm, seni çok erteledim. Gerçekten saçını aklar düşürdüm diyor. Ama bekliyorum, bekleyeceğim diyor. Şunu bil, seni çok kıskanıyorum. Sana benden daha yakın olan birini düşünmek bile delirtiyor. Belli ki içimizde böyle kıskançlıktan ayrılmış olanlar da var. Ve gerçekten çok kıskanmış. Evet, sessizliğim beni çıldırtıyor, endişelendiriyor. Biliyorum. Veya bazıları eğer sessizse aklınızdaki kişi bir aile sorunu var ve o aile sorunuyla ilgileniyor. Onu söylüyor size. Ailemle ilgili bir durum söz konusu. Maddiyatla ilgili, çocuklarla ilgili olabilir. O yüzden diyor sessizliğim. Ama öyle bir durum yoksa da sizin sessizliğiniz bariz onu çok endişelendiriyor. Şunu bil, ne olursa olsun ölene kadar seni bırakmam diyor. Ölene kadar seni bırakmam. Ve artık evet bazı dengeleri buldum. Onun için de çalışıyorum demek istenmiş canlar. Evet ya. Öyle. Bir de şöyle romantik destemizden alayım mı? Evet, bu arada destelerin şeyine başladım arkadaşlar. Motive destelerim var benim, biliyorsunuz. Hemen hemen her gün açıyorum. Bugün açmadım çünkü işte dediğim gibi çıkartıyorum. Eğer isterseniz de zaten sunacağım ben size. Alabilirsiniz Instagram adresimizden. Çünkü daha güzelleri de ekleniyor içine. O sözlerin çok güzelleri var. Ve ben kendim de kullanıyorum onu. Gerçekten böyle demoralize olduğum, moralim bozuk olduğu zamanlar bir tane kart çekiyorum ya da iki tane resimleri de çok güzel zaten. Onlarla bir güzel oluyor ya. Güzel, inanın güzel oluyor. Hadi o zaman size romantik ne söylenmiş? Kalbinden sesleri dinleyelim. Öperken kokusunu içine çektiysen, özlerken burnunun direği sızlar diyor. Of, of ya var ya, beni benden aldı. <gasps> Sevenler bilir. Böyle kokulu kokulu öpenler bilir değil mi? Belki de sizi de aynı şekilde öpüyordum. Öperken kokusunu içine çektiysen, özlerken burnunun direği sızlar. Niyeyse ben bunu böyle hep yaptım, böyle içim cız oluyor ya. Vallahi. Bil ki seni çok düşünüyorum. Biliyoruz.
Kafamda işin yok, durup durup aklıma gelme. Yanıma gel. Konu kalbimde. Ve son olarak da öteki yarım falan yok benim can. Sen benim tamamımsın diyor. Ay şunu da almak istedim. Ay bakın başta düşmüştü, almamıştım. Şimdi yine geldi buldu. Beni çok sev. Bırakma. İnşallah birbirinizi çok sevip ve bırakmazsınız canlar. Evet, benden bu kadar. Minnoşumuz bunları söylemek istermiş size. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Kendinizi çok sevin, olur mu arkadaşlar? Beni takibi unutmayın. Instagram hesabımızı da bekliyorum arkadaşlar. Instagram hesabımızı biraz büyütelim. Sizin desteğinizi bekliyorum. Instagram hesabımız videomuzun altında. Hadi bakalım. Beraber büyümeye ne dersiniz? Daha çok kişiye ulaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.